Evet can dostlar, yine bir zeytin alanındayım. İnanıyorum ki sivil toplum örgütleri oluşacak. Buna vatanını seven, ülkesini seven, toprağını seven, namusunu seven bireyler, bilinçli insanlar insanlık görevini yapacak ve bu yasa tasarısının iptali için herkes elinden geleni yapacak. Ben gidip elimden geleni yaptım. Bir vatandaşlık hakkımı kullanarak bu yasanın ülkem için yıkım olacağını ve ben bunun iptal edilmesini istiyorum diye adliyede dilekçe verdim. Sizler de verebilirsiniz. Verin can dostlar. Bu ülkemizin geleceği gitmesin, çöllenmesin. Önemli can dostlar. Artık zeytin ağaçları kesilecek biliyorsunuz. Marmara bölgesi, Ege bölgesi ve Akdeniz bölgesinin o muhteşem kıyıları. Bakın ülkemizin şu anda %80'i kar altında. Şu tarihe ve şu güzelliğe bakın can dostlar. Bu cennet köşelerimiz de çölleşecek bu ağaçlarımız kesilince. Kimlere peşkeş çekeceğiz? Zaten kendi başına bir fabrika bir zeytin ağacı. Bir zeytin ağacı 130 yıl, 1130 yıl yaşıyor. Bir zeytin ağacı 250 kilogram zeytin veriyor zaten can dostlar. Her 5 kilo zeytinden 1 litre yağ elde ediyorsunuz. 1 litre yağ bugün yurt dışında 15 dolar. Onu 14 ile ülkemizde doların TL karşılığında çarpın 14 ile ve onu da 250 kiloyla çarpın. Bakın bir zeytin ağacı bir fabrika. Ülkeyi yok etmeyin. Bu hazine arazilerini kimlere peşkeş çekeceksiniz? Bu zaten bir gelir kaynağı, bir ekolojik sistem. Ülkemizi çölleştirmeyin. Buna karşı durun can dostlar. Bu bir insanlık görevidir. Gerçekten bu bir vatana ihanettir ve bir katliamdır. Bir çocuğu öldüren insan gibidir zeytin ağacını kesmek. Buna karşı durun can dostlar. Çünkü biz insanız.